Merhaba. Eğer burada 10 kill alırsam 60 like gelir mi? PUBG oynadığımı bilmeyenler bu videomu izleyebilir. 10 like gelsin. Kar 98. Arkadaşlar 10 oyuncu var. 10 oyuncudan 5'ini ben öldürebilirsem 5 ya da 10 like videoma gelir mi? Bu arada abone olup videoya like atmayı unutmayın. İsteyenler arkadaşlık isteği atabilir. Sol üst doğru. Bölgede 7 kişi kaldı. Adamlar yok. Şu tarafta. Biri şu tarafta bir. Aldım. Al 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 al. Şundan alalım. <clears throat> Şöyle. Üf. Hadi. Son 2 kill. Arkadaşlar. Şu taraftaki adamı da alalım. Allah belanı.